الأولين والآخرين مدد يا رسول الله، مدد يا سادة أصحاب مدد يا مشايخ الدستور مولانا شيخ الله فاز حسن شيخ محمد علي Hakkani tarikatına suhba vel hayr fil cemiyye. Bazı şerlerde hayır var diyor Allah Azze ve Celle. Yani bazı şey hayır, şer zannettiğiniz şeyler hayır olabiliyor. Yaşadığımız zaman bu sıkıntılar, hastalıktı, şuydu buydu, her şeyde bir hayır var inşallah. İnsanlar bu şeyin yüzünden çoğu şeylerini değiştirdiler, unuttular, adetlerini daha değişik bir e, hal aldı. Eski e, bu eski şeyler değişti tabi, insan çok değişiklikler oldu. Onlardan birisi de işte bu e, bugün mübarek cuma günüdür ama gece de e, senenin bu ticari diyelim, senenin miladi değil de ticari olarak şey yapıyoruz artık. Ticarete dönüştürmüşler çünkü bitiyor. Ticaret her e, hesaplar, kitapları filan yapıp bir de e, bir pazar olsun, bir şey olsun diye e, çok ehemmiyet vermişlerdi. Senenin sonu, son dakikası, son e, saati filan deyip bir hayli rezillik, rezalet, günahlar işlerlerdi. İki senedir öyle bir şey oldu ki Allah, millet kendi derdine e, düştü. O şeylere fazla ehemmiyet verecek hal kalmadı insanlarda. Adam, insanlar sersem oldu. Hastadır, yok aşı yap, yok bilmem e, saklan, evde çıkma, kimseyle konuşma, kimseyle görüşme diye öyle bir hal var. Daha da ne kadar gidecek diye bilmiyorlar. Gideceği Allah'ın dediği kadar, istediği kadar gider. O mühim değil. Mühim olan e, gene tevbe etmek. İlk başta her zaman olduğu gibi eski zamanlarda da, Firavun'un zamanında da Musa Aleyhisselam Firavun'a gelip de e, Tövbe et deyince sen bir bela gelirdi kendisine. Bela gelince aman tövbe ettik der. Sen Rabbine yalvar ki bu belayı üzerimizden kaldırsın. Biz iman edeceğiz, Müslüman olacağız diye. Musa Aleyhisselam ederdi, kalkardı, gene başlarlardı azmaya. Gene başka bir bela gelirdi başlarına. Gene aynı şekilde sen bunu Rabbin kaldırırsa üzerimizden bu belayı gene şey yap, iman ederiz derler. O belayı kalkar, gene azmaya devam ederler. İşte bizim bu zamanın hali de aynı şekilde. İlk olduğu vakit insanlar korkudan ne yapacaklarını bilmedi, tövbe ettiler. Şimdi aşı çıktı, aşıdan kurtuluruz zannettiler. Yetmedi bir aşı, bir aşı daha, bilmem tövbe etmediler. Gene bir tane daha. Yani böyle gidip gider, Allah muhafaza etsin. Bizim e, ibret almak lazım. Bu e, boşuna gelmemiş demek lazım insanların başına. Tövbe etsinler, yola dönsünler diye gelmiştir. İşte bu günde mübarek gün gecesi Allah muhafaza etsin. Günahlara bulaşmasın insanlar. Günahları terk etsinler. Bir senemiz geçti. Ticari de olsa sene senedir. Onun e, hesabını yapmak lazım. Kârda mıyız, zararda mıyız diye tövbe edip günahlarımıza inşallah bu yeni olan gelecek günler bize hayırlı olsun. Çünkü seneyle şey yapmak, hesap etmek insan için biraz e, akıl işi değil. Çünkü insanın e, büyüklerin söylediği gibi e, yaşadığı üç gündür. Dün geçmiştir, bugün var, e, bugün de yaşıyoruz. Yarın Allah bilir kalır mıyız, gider miyiz? Onun için yeni sene iyi hayırlı olacak. E sen yeni seneye sen yetişir misin? Yeni sene biter mi senin için? O da belli değil. Allah bize e, imanla yaşatsın.
E, imanımız kuvvetlensin. En mühim şeydir o. Yeni sene, eski sene mühim değil. Allah her gün bizi e, onun lütfuyla e, muamele etsin inşallah. Allah'ın lütfuyla muamele etsin. E, hayırlı e, günler olsun hepimize, imanlı günler olsun inşallah. Ümmete de hidayet olsun. Allah akıl fikir versin insanlığa. Ve minallah tevfik. El Fatiha. Şey, okunan e, Kur'an hatimleri var, salavatlar var, Yasinler var, ayetler e, var, sureler var. Okunan e, bu okunduklarımızı Allah okuyan, bizim dünyadan okumuşlar ihvanlarımız. Evvela Peygamber Efendimiz'e hediye etsin. İlâ ruh nebiyina Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem, âlihi ve ashabi kiram ve ilâ arvah cemî'il enbiyâ vel murselîn, hudemâ şerâ'ihim ve ilâ arvah el-eimmetil arba'a ve ilâ arvah meşâihina fi tarikati nakşibendiyyetil aliyye, khâssatan imam tarikati gavsul halika Hace Bahaüddin Muhammed Veysel Buhari, Seyyidina Abdülhalik el-Ucuvani, Mevlana Şeyh Şerafeddin Dağistani, Mevlana Şeyh Abdullah Faiz Dağistani, Mevlana Şeyh Muhammed Nazım Ali Hakkani ve sair sâdat ve sıddıkîn, ehl-i Hace sıddıkîn, Halaslıha Cennet Sultan. Cümlemizin geçmişler ruhları için okuyanların da ne gibi hayır maksatlar varsa hasıl olsun, dünya ahiret saadeti olsun. Hepimize inşallah hakiki kuvvetli iman versin inşallah. Allah bereketli hayat versin, imanlı hayat versin. Günahlardan uzak bir hayat versin inşallah. Dünya ahiret saadeti için. La Teala Fatiha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم فمن نكث فإنما ينكث على نفسه ومن أوفى بما عاهد عليه الله فسيؤتيه أجرا عظيما. رضينا بالله ربنا وبالإسلام دينا وبسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم نبيا لنا ورسولا، سيدنا شيخ عبد الله فاز حسن شيخ محمد ناظم حقاني شيخا لنا ومرشدا، والله على ما نقول وكيل. الله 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 حق، الله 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 حق، الله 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 حق. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير. الفاتحة.